Yeah, how was the project for you? Like,
Yeah, it was very nice. I'm really uh, yani happy about the uh, the work and uh, the Atakan details and creativity things. It was really amazing for me. It was unex- unexpected.
Herkese merhaba. sekiz Aralık iki bin yirmi iki. Son kırk sekiz saatte sadece dört saat uyudum. Bir de bugün yemekten sonra bir yarım saat kadar kestirdim. Ama değiyor. Güzel işler çıkıyor ve bu işlerin planlanma süreçleri çok zaman alıyor. Tek başıma olduğum için yoruluyorum. Bunu neden yapıyoruz? Olayımızı anlatalım. Şimdi öncelikle masanın halini görüyorsunuz. Ne çekiyoruz, ne çekeceğiz? Bir sondaj firmasının tanıtım filmini çektik. Çok zorlayıcı bir süreçti. Hava koşulları çok problemliydi ama en daha da kötüsü ortamdaki toz seviyesiydi. <laughs> Çok tozlu bir yerde. Hala oranın yorgunluğu üstümde ve bir yandan da organizasyonla uğraşıyorum. Şimdi bir klibimiz var. Wafy sanatçımızın ismi, Arabistan'dan geliyor. Kendisi bir pop sanatçısı, bir aşk hikayesi anlatıyor ve e, o hikayeye uygun take'ler çekmeye çalışacağız. Bir araç ayarladık, ev ayarladık. Oyuncumuzu konuşuyoruz, ayarlamaya çalışıyoruz. Ekibi ayarladık. Yarın toplantımız var. E, Viltrox'un elli altı milimetre lensini satın aldım. Şu elimde gördüğünüz lens. Klipte neler olacak? Drone olacak. Bir araçla takip sahnesi çekilecek. Drone takip edecek falan. Onun dışında evde çekimlerimiz olacak. Rejimiz de var. Ayrıca Simge gelecek bize. Yeni ekibe katılıyor. Selma gelecek. Kıvanç gelecek. Oğuzhan kameraman olarak gelecek. Murat görüntü yönetmeni olarak gelecek. Ozan da backstage çekiyor olacak. Bu videoyu da muhtemelen Ozan izliyor şu anda. Ozan'cığım selam. Kolay gelsin kardeşim. Bu şekil o şekil diyorum ve bunu neden yapıyorum kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz çekimlerin devamı gelsin istiyorsanız da bunu söyleyin.
Ee, YouTube kanalım için çekiyoruz.
Ben miyim şu an kadrajdaki?
Evet. Backstage için aynen. Biraz anlatsana neler oluyor.
Çekim planımızı yaptık. Dekor ve kostümü halletmemiz lazım ve bence kusursuz olmalı. Birlik, birlik ve bütünlük içinde olmalı. Bence o çifti birbirine uydurmalıyız. Wafy nasıl giydirilir? Hiçbir fikrim yok ya.
Ve böyle bir video yapalım. Wafy nasıl giydirilir? Tamam, boğazlı kazağı var.
De biz belirleyelim.
Ha, dar paça pantolon, pijama, boğazlamayan bir kazak, ışıklı kıyafet. Ee, şu anda Bornova'da çekim için bazı şeyler aldık. Şöyle bir malzeme aldık. Ve yağmura yakalandık. Şimdi dinmesini bekliyoruz.
Ha dindi. Hadi gidelim.
Dindi mi? Hadi güle güle.
İşte gidiyorum.
Evet, saat beş kırk sekiz klip çekimimiz var. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. İkiye ayrılacağız. Oğuzhan ayrı bir ekip olacak. Biz ayrı bir ekip olacağız. Zorlayıcı bir süreç olacak gibi ama belki de çok kolay akacak, bilmiyorum. Saate bakmayın, o dur, durmuş durumda. Şimdi ben gidip modeli alacağım. Daha doğrusu önce ekipmanları arabaya koyacağız ve şunlar. <laughs> Sony'lerle çalışacağız bugün. Neyse, teknik detay falan. Hiç o toplara girmeyeyim. Zaten zor. Uyandım. <laughs>
Ozan burada olmadığı için kamera arkasını ben çekiyorum.
Evet.
Gizli gizli konuşuyorlar. Bakın burada dedikodu. Yani şurada iki dakika ara verdik.
Kulaktan kulağa.
Hemen dedikodu, hemen bir Ozan'ı çekiştirmeler falan hiç olmadı, neyse.
Çay demliyoruz. Çay kahve olmadan çalışmaya başlayamam. Prensip meselesi.
O gitar vuruşlarını alacağım ya.
Hı hı.
Arada onlarla birlikte evi de alacağım. O şekilde oturt, sen yukarıdan sadece kadraja kafa arada bir elleriyle birlikte ben de, de, de buradan o gitarın tellerini, o vurması ve, ve evle birlikte onu alacağım.
Simge. Tamam.
Arkadaki gölgeler esmeni çok engelliyorsa iyicene git, sadece kafayla doldur kadrajı.
Şöyle dışarı çıksınlar o zaman.
Yok hani öyle kalabilirler.
Hayır, galoşu çıkar ya. Çıkar çıkar.
Aha.
Yok canım, galoş. Orada yok, çıkaralım aynen.
Kız orada öyle kalabilir. Şu an okeyim ben.
Tamam, okey okey. Okey, çok iyi şu an.
Şu an okeyim ben.
Hepsi çok iyi. That's cool, yeah. Okey.
Okay.
Start.
You can start.
Yerini buldu mu?
Evet.
Yes. Tamam, güzel.
Sana sahilde olanı alalım.
Tırs, tırsıyorum.
Evet.
Burayı, buraya yağmur almıyor en azından.
Tamam.
Burayı kolay hallederiz.
Hı hı. Evet evet.
Arkadaşlar orada...
Yürüdü. Böyle iyi oldu. Araları iyiyken o e, key take'lerinden. Yani yakınlık kurabilirsin, biraz yürüyebilirsin. Öyle şeyler çekebiliriz burada.
Ya kıza bakıyor gibi olur ya tam o manada dedim.
Deneyelim. Hızlıca deneyelim. Olur.
İstersen olur tamam.
Şunu yapalım mı?
Çok gerek yok.
Şuradaki merdiveni e, oturtalım, sohbet etsinler. Böyle e, eğlenerek sohbet etsinler.
Tamam olur ama o yapabilir.
Hatta kız parmak kuklalarını taksın, ona parmak kuklalarını burada göstersin.
Onu evde düşünmüştüm ama burada da olabilir. Deneyelim. Bir dakika önce Oğuzhan. Burada başlıyoruz. Biz Vefi'nin gitar çaldığı şeyleri çektik. Şimdi Oğuzhan gimbal'ını ve kamerasını kurdu. Birazdan Mert'in yanına geçecek. İkisi birlikte hem yakın hem detay genel çekimlerini yapıyor olacaklar. Hemen sabah drone take'lerini çektik. Şimdi de gimbal'larını çekiyoruz. Dışarıda olanları bitiriyoruz. İkide araba gelecek. Onları da çekeceğiz. Ondan sonra rahat rahat evde ışığımız da var. Zaten düşük ışıkta bir çekim yapmayı istiyoruz. Sanatçımız biraz böyle esrarengiz görünmeyi tercih ediyor. İlk üç klibinde.
Kanka bu olmuş yani.
Ee, aslında şöyle, bu klip için yola çıktığımız örnek referans çalışma Lost on You L P'nin.
Lost on You şarkısının klibi. Çünkü orada tam o e, dark hava var ve bizim de amacımız aslında o melankolik tavrı yakalamak görüntü dili olarak. Zorlu şeyler var. Yani mesela yüzünü göstermemeye çalışıyorsun. Bir yandan işte ışığı ona göre yapmak lazım. İşte Godox'ların S L yüz Daylight ve S L yüz Bicolor'ı var. Onların üzerinde özel softbox, octobox'lar var. Artı bir de grid kullanıyoruz ki.
Magic Arm kullandık. Ronnie'nin ve Crane üçün cep telefonu holderlarını bu Magic Arm'ın iki ağzına bağlayarak iki ekranlı bir görünüm elde etmiş olduk.
Şey, Helin giyiniyor mu? Hayır. Simge, Simge Helin giyiniyor mu? Tamam.
Böylelikle iki cihazın da çektiği görüntüleri aynı anda seyretme ve takip etme imkanımız oldu.
Helin.
iki, dört, altı.
Special service.
Tarantino'yla. Ayak mı?
Tarantino Mars'ta film çekecekmiş, doğru mu?
Evet de otuz altı buçuk. Uzaylı. Bir dakika. Tamam, bir dakika abi. Bir dakika. Linç.
Bu setteki görevim
Var abi.
Ama onların içindeki olduğu belli
Göreceğiz abi.
her şey.
olmuyor ki.
Olur olur.
Joker, kostüm, makyaj, sahne
Olur, yaklaşır Turgay.
Ha, hani arabanın içinde
takibi,
Yaklaşabiliyorsa ya da yaklaşabiliyor abi.
ayrı alacağız diyor.
yemek saati takibi.
Yaklaşır abi. Yaklaşır.
Evet, Joker gibi bir şeyim kesinlikle.
Olmazsa olmaz. Evet. Yukarıda böyle keyif aldıkları, samimi oldukları.
Orada ne yapmalarını istiyorsun?
Orada şimdi e, bir yan yana otursunlar, bir resmi görelim. Başka bir e, şey ışık varmış gibi oldu şu an. Evde başka bir dekor ışığı varmış gibi oldu.
Arkada da ekstra aydınlatmaları var bu arada zaten şu an.
Tamam, süper. Tamam, senin resmi görelim abi. Abi hazır mısın abi?
Ne atladı? Evet. Şu an okey.
Oğuzhan hazır mısın?
Evet.
Tamam. Girin abi kayda.
Kayda girdim.
Tamam.
İyi, yani günün çoğunu bitirdik ve üç gitmiş. Güzel.
Evet, evet. üç gitti.
Güzel.
Konuştuğumuz take'leri yapmamız, planları çekmemiz lazım. O yüzden e, neler kaldı? Neler çektik? Dronları çektik, bahçeleri çektik. Evin içindeki keyifli vakit geçirme sahnelerini çektik. Burada işte mutfak kaldı. Yalnız başına gitar çalma. Kamera elini takip etsin, tamam mı? Girsin, otursun. Kamerada otursun onunla beraber. Örnek veriyorum. Hani ben şey şey olursa güzel olur. Arkadan takip yapabilmek için bol bol alternatifimiz olsun. Yani sadece bir alandan, iki alandan, hani bu zamana kadar yaptığımız çok okey, çok güzel, elinize sağlık ama yeterli değil benim için. Biraz böyle takip etmeli. Mesela şuradan çıksın gelsin, onunla beraber gelin.
Ama
Yukarıdan aşağı insin. Hani burayı ona göre dizayn edelim. Işığımızı ona göre ayarlayalım. Görün kullanalım istiyorum. Bunun çok güzel bir etkisi var. Eğer istersen bir deneyelim içeriden direkt.
ya o onu da
Burada
Şunlar tamam.
Şu arka kısmı bokeh olsun abi. Bir tane öyle bir alalım düşük bir şey. Ee, diyafram sana zahmet. Evet. Evet, sen küçükken bir şey diyordun, onu anlat bakalım. Küçükken.
İngilizce.
Din, şöyle yapsana bak. Şöyle dinle. Ha, o şekilde dinlesene. Hayran hayran dinle, izle Wafy'yi. Aynen. Bir, az önceki daha iyiydi bak. Şöyle falan yaptın ya, o daha okeydi. Aynen.
Gibi yani.
Your head when you feel okay. Yeah. Yeah, yeah, like that. Seyirtepe'deyiz şu anda. Son sahnelerimizi çektik. Biraz burada biraz duygu verdi bize.
Hı hı.
Çok güzel manzaramız var. Burada çekimimizi yaptık. Şimdi e, ofise gideceğiz. Görüntülere bakacağız tekrar. Ve sonrasında kurgu süreci başlayacak. Çekim çok güzeldi. Wafy e, gayet güzel oynadı. İstediğimizi aldık.
Artık filmimizin, klibimizin daha doğrusu son sahnesini çekeceğiz Wafy ile. Bu zamana kadar neler yaptık? Villada çekimimizi gerçekleştirdik. Arabayla drone sahnelerimizi gerçekleştirdik. Bu arada gözlüğümü kaybettim. O gün güzel geçti. O gün üstünden iki gün geçti bu arada. Akşamına maalesef e, Oğuzhan, ben, Kıvanç üçümüz giderken ben küçük bir kaza yaptım. Kaldırıma çıktık ama çok önemli bir şey olmadı. Çok şükür bize bir şey olmadı. Ve arabaya da bir şey olmadı. Sadece kaldırımın üstüne çıktık. Biraz tampon kısmı zarar gördü ama bir sıkıntı olmadı. Lastik biraz yarıldı falan. Lastiği değiştirmek zorunda kaldım ve dün biraz ekipmanları teslim etmek için, kiraladığım ekipmanları teslim etmek için biraz zamana ihtiyacım oldu. Sağ olsunlar arkadaşlarımız anlayışla karşıladılar bu durumu. Bir yandan görüntüleri backupladım, bir yandan ekipmanları gönderiyorum, bir yandan diğer işlemleri yapıyorum, çekimin tamamlanmasını sağlayacak vesaire. Ertesi gün bizim stüdyomuzda, Karşıyaka'daki stüdyomuzda beyaz fon önünde, Savage fonlarımızın önünde küçük insertler aldık böyle düşük ışıkta, çünkü Wafy çok fazla ışık istemiyor ve biraz böyle tanınmak istemiyor, öyle diyeyim. Hep arkadan ve yandan çekiyoruz falan. Sürekli böyle şapkası önde, başı öne bakıyor. Ee, bu biraz bizi zorladı tabii. Yani aslında çok güzel looklar çıkartıyoruz ama hiçbirini kullanamayacağız. Çünkü zaman zaman bu durumu unutuyoruz. O bize hatırlatıyor. Hani gözümün görünmemesi gerekiyor şeklinden, çok fazla görünmemesi gerekiyor şeklinde. Ee, folk art'ta hani bir urban e, style bir şeyimiz olsun dedik.
Çok önceden konuşulmuştu bu, aylar öncesinden. O tarz bir çekimde gerçekleştirdik. Bugün o Folkart'taki o şeylerin önünde, Towers'ın önünde çektik. Ona, ona çok uzaklaştık. Uzaktan seksen beş milimetre, elli, yirmi dört sürekli lens değiştirerek değişik açılarda, değişik milimetrik değerlerde bir sürü çekim yaptık. Yani geçen çektiklerimizi backup yapıp check ettik, baktık ve hani gayet okey. Log profil çekmiştik. Renklerini attık, LUT'larını attık. Baktık hepsi gayet okey, doğru pozlanmış çoğu. Yani bu şekilde bu işte de gerçekten güzel iş çıkardı arkadaşlarımız. Oğuzhan Karagöz, Murat Mert, Ozan Dindarik, Kıvanç, Selma, Simge, bütün ekip arkadaşlarına tekrar tekrar teşekkür ederim. Ee, Seyirtepe'de İzmir manzarasıyla birkaç çekim yapıyoruz. Artık bu son take'imiz. Ondan sonra kurguya başlayacağız. Bu şekilde görüşmek üzere.
Yeah, how was the project for you? Like,
Yeah, it was very nice. I'm really uh, yani happy about the, uh, the work and uh, the Atakan details and creativity things. It was really amazing for me. It was une- unexpected.
uh, like for the acting, like we directed you, like how was them? Like, did you have any, any troubles with them or?
Actually, it was a new experience for me, but uh, through your direction and guidance, it was, you make it easy. You make my life is easy during the shooting.
Which, which part did you like the most? Like which location? Is there any favorite scene for you? Like,
Yes, the house, the villa, also the, the new things today, the crying uh, scene, which was new for me. I was challenging myself. Thank you for Atakan on his uh, support to make this scene happen.
uh, how long have we been preparing for this project?
We started the first discussion two months back, then we decided to make it December. So there was uh, maybe six weeks uh, preparation and negotiation before the shooting start.
Like, how was the preparation part for you? Because you were in Saudi Arabia, uh, we tried to do like online meeting.
Yes.
And how was them for you? Like useful, efficient, or?
Yeah, sure. Because, uh, you know, Atakan and his team was using the Zoom, and uh, I was impressed about the first board draft. He sent me a board draft at the beginning.
Mm-hmm.
So I found this guy, he's really serious and taking care of his work. That is what catch me to continue with him. So it was really uh, very nice, and uh, the support from Osan during all the meetings and uh, meeting management and coordination.
Mm-hmm.
So thank you to Osan as well.
Do you have any words to say, like to finish the video, like any, maybe a sentence, I don't know.
Actually, I would like to thank you, beginning from Atakan and Osan and all, all the team. Uh, finally, also, I uh, thank you to accept that I'm not want to discover my personality now, and uh, we'll keep it uh, for later.
<laughs>
I will let you know, sure.
Okay. Yeah, let's, let's see. Let's see.
Yeah, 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 yeah.
That's a secret. <laughs>
Yeah. <laughs>